Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu araç branda örtüsü. Sevgili arkadaşlar, bizler böyle bir aracımız var iken böyle bir aracı da güvenli bir şekilde park halinde tutabilmek için hem doğadan gelebilecek hem de çevresel anlamda dış etkenlerden gelebilecek her türlü tehlikeye karşı aracımızı güvenli bir şekilde park halinde tutabilmek için aracımıza özellikle dolu brandası aldık arkadaşlar. Dolusavar markasının üretmiş olduğu bu duble SUV araç brandasını aracımızın üzerine sereceğiz ve bunu sizlere bu şekilde göstermiş ve böyle bir ürün almak isteyen arkadaşları da bu ürün hakkında, bu branda hakkında bilgilendirmiş olacağız. Görmüş olduğunuz gibi ürünümüz bizlere bu şekilde taşıma çantası ile geliyor. Ve şimdi sözü çok daha fazla uzatmadan ürünümüzü hemen açıp aracımızın üstüne hiç yardım almadan tek kişiyle nasıl serdiğimizi sizlere gösterelim. Tabii burada havanın çok büyük etkisi var. Rüzgar yok, fırtına yok. Şöyle ürünü çantasından çıkarttık. Çantası içerisinde, evet, çantası içerisinde arkadaşlar kullanım kılavuzu ve açıklamaları, kurulum açıklamaları mevcut. Saklama koşulları da mevcut aynı şekilde. Sabitleme lastikleri geliyor. 8 adet. 4'ü kısa, 4'ü uzun olacak şekilde. Bunları bu şekilde söyledikten sonra bunları kenara alıyoruz. Ve ürünümüz bu şekilde paketlenmiş arkadaşlar. Bağlanmış.
Ürünü görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kısa sürede tek başıma aracın üstüne serdim. Ama tabii bunda hava şartlarının da olumlu veya olumsuz etkileri oluyor. Sonuç itibariyle ben bunu belki de fırtınalı veya rüzgarlı havada tek başıma takamayacağım. Mutlaka bir ikinci kişinin olması gerekiyor belki de ama normal bir şekilde ben bunu normal bir havada bu şekilde çok rahat ve kolay bir şekilde aracın üstüne sermeyi başarabildim. Brandayı bu şekilde araç üzerine serdikten ve gelen sabitleme lastikleriyle de bağladıktan sonra sizlere brandanın araç üzerindeki kaplama alanlarını ve görselini bu şekilde etrafında bir tur atarak göstereyim arkadaşlar. Evet, bu şekilde turumuzu tamamladıktan sonra arkadaşlar araç brandası hakkında sizlere söylemem gerekenleri bir bir sizlere söylemeye çalışayım. Bana göre araç yeterli dolgunlukta ve yeterli kalınlıkta. Zira açıklamalarında da ceviz büyüklüğündeki dolu darbelerini emebilecek bir yapı ile üretildiği yazıyordu ve bana göre de bu brandanın bu kalınlığı bu gelen dolu darbelerini emebilecek kapasitede ve kalınlıkta. Bu konuda benden geçerli not aldı. Ek parçaları ise bu brandayı tamamlayıcı unsur olarak gözüme çarpıyor ve aynı zamanda sabitleyici bir unsur olarak gözüme çarpıyor. Bu mavi şeritle birleştirilmiş olması da bu ürünün sağlamlığına ve kalitesine daha fazla artı olarak yansımış. Ürünün bir diğer özelliğine gelirsek, ürünün önünde, arkasında ve yanlarında reflektörler bulunuyor. Bu da ürünün geceleyin daha hızlı ve daha çabuk fark edilmesini bu flaşörler sağlayacak diyoruz. Ve bu da bana göre olumlu bir durum ve bu şekilde de önünde de bir adet reflektör şerit mevcut. Ürünün en artı özelliklerinden bir tanesi de bu ön ve arka kemerlerinin var olması arkadaşlar. Bu kemerlerin olması ön ve arka kısımda hızlıca sabitleme işlemini yaparak rüzgarlı bir havada ürünün araç üzerinde durmasını sağlaması açısından bana göre çok olumlu bir durum.
Bağlantı yuvalarına gelirsek aracın yan kanatlarında 11 adet bağlantı yuvası mevcut ve bu bağlantı yuvaları sayısı da bana göre gayet yeterli. Çünkü rüzgarlı ve fırtınalı bir havada ilave bağlantı yapmak istediğimizde bizlere bu imkanı bu yuvalar veriyor arkadaşlar ve bu şekilde de aracımızı en kötü hava koşullarında bile rüzgarın örtüyü araçtan atmasını engelleyebilmek için yeterli sayıdadır diyorum. Şimdi bu örtüyü tekrar toplamaya geçeceğiz. Bakalım sermesi kadar toplaması da kolay oluyor mu? Evet, sabitleme kancalarımızı bu şekilde araçtan söktük. Ve ilk olarak buradan kemerlerimizi çıkartıyoruz. Ön ve arka kemerlerimizi söktükten sonra sevgili arkadaşlar, brandamızı da aracın üzerinden bu şekilde topladık. Ama şu gösterdi ki bu branda tek başına araç üzerindeyken bu şekilde toplanamaz. Ancak geniş bir alana sahipseniz, temiz ve kuru bir alana sahipseniz o alana sererek tek kişi toplayabilir ama rüzgarlı ve fırtınalı havalarda da iki kişiyle ancak toplanabiliyor. Çünkü ürün hem ebat olarak büyük hem de bir ağırlığı var. Öyle istediğiniz gibi şekil verip toplayamıyorsunuz. O yüzden de bizler ürünümüzü geniş bir alanda toplayıp bu şekilde buraya koyduktan sonra burada bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum, saygılar.